Hiçbir yere girdin mi ve anında bir şeylerin ters gittiğini anladın, kimseyi görmeden önce, hiçbir ses duymadan önce, hissettiğin şeyi hissetmek için herhangi bir mantıklı nedenin olmadan önce, vücudun sadece biliyordu ve muhtemelen birileri sana abarttığını, bunun kafanın içinde olduğunu, mantıklı olmadığını söyledi. Şimdi sana bunun aslında mantıklı olduğunu göstereceğim. Nörobilimin vücudunun her zaman bildiği şeyi doğruladığını ve Carl Jung'un bu fenomeni yüz yıldan uzun bir süre önce haritalandırdığını. Haziran iki bin yirmi beşte Huberman Lab, beyin-beden bağlantısı hakkında bir bölüm yayınladı ve çoğu insanın daha önce hiç duymadığı bir şeyi ortaya çıkardı. Adı, iç algı. Beyninin vücudunun iç sinyallerini hissetme ve yorumlama yeteneği. Kalp atışları, kas gerginliği, sinir sisteminin aktivasyonu. Huberman, bu yeteneğin sadece ne zaman aç veya yorgun olduğunu bilmek için olmadığını açıkladı. Bu yetenek, çevrendeki dünyayla nasıl ilişki kurduğunun temelini oluşturuyor. Ama işte Huberman'ın doğrudan söylemediği şey. Ve şimdi ortaya çıkaracağım şey. Jung bunu zaten bin dokuz yüz yirmi birde tanımlamıştı. Psikolojik Tipler adlı kitabında Jung, gerçeği algılamanın iki farklı yolunu ayırt etti. Duyu, geleneksel beş duyuyu kullanan ve sezgi, geleneksel duyu organlarını kullanmadan algılayan. Jung, sezgisel insanların algılarını destekleyecek somut kanıtlara sahip olmadan anlayışlara ulaştıklarını söyledi. Ve bu insanlara kahinler, mistikler veya psişikler dedi. Sakin ol, çünkü bilim şimdi Jung'un haklı olduğunu kanıtlıyor. Bir ortama girdiğinde, vücudun bilinçli zihnin farkına varmadan önce bilgi işlemeye başlar. Otonom sinir sistemin ince işaretleri algılar. Sıcaklıktaki değişiklikler, hava kalitesi, bilinçli eşiğin altındaki ses titreşimleri, feromonlar ve diğer kimyasal bileşikler, ışık ve gölge desenleri. Bütün bunlar milisaniyeler içinde işlenir ve fiziksel hislere dönüştürülür. Ve bu çeviriyi yapan vagus siniridir. Huberman, vagus sinirinin beynini iç organlarına nasıl bağladığını ayrıntılı olarak açıkladı. Kalp, bağırsaklar, akciğerler. Bu sinir sadece beyinden vücuda komutlar taşımaz. Aynı zamanda vücuttan beyne bilgi taşır ve çok daha fazla bilgi yukarı çıkar. Aşağı inenden. Vagus sinirinin liflerinin yüzde sekseni aferenttir. Yani vücuttan beyne bilgi taşır. Bu, vücudunun sürekli olarak çevre hakkında beynine veri gönderdiği anlamına gelir ve beynin sürekli olarak bu verileri yorumladığı mesele.
Dikkat edip etmemen, bunu aklında tut. Birkaç dakika içinde mantıklı gelecek. Jung, psişik enerji dediği şey hakkında yazdı. Bu enerjiyi doğaüstü bir şey olarak görmedi. İnsanlar ve ortamlar arasında akan gerçek bir motivasyon gücü olarak gördü. Jung hatta bin dokuz yüz on bir yıllarında Einstein ile düzenli olarak akşam yemekleri yiyordu. Fizik ve psikoloji tartışıyorlardı. Ve daha sonra Jung, kuantum fiziğinin kurucularından biri olan Wolfgang Pauli ile yirmi yıl boyunca işbirliği yaptı. Birlikte eş zamanlılık teorisini geliştirdiler. Eş zamanlılık, bir iç olay ile bir dış olay arasındaki anlamlı tesadüftür. Ve işte mekanların enerjisini hissetmeyle bağlantısı. Bir ortama girdiğinde ve bir şeyler hissettiğinde. Tam olarak bu oluyor. Bir iç olay, vücudundaki his, o mekanın enerjik kalitesiyle anlamlı bir şekilde çakışıyor. Ama neden sen hissediyorsun da diğer insanlar hissetmiyor? Cevap iç algıda yatıyor. Huberman, iç algı yeteneğinin insanlar arasında çarpıcı biçimde değiştiğini açıkladı. Bazı insanların yüksek iç algısı vardır. Kalp atış hızındaki, solunumdaki, kas gerginliğindeki ince değişiklikleri fark ederler. Diğer insanların düşük iç algısı vardır, aşırı stresli olabilirler ve vücutları çökene kadar fark etmeyebilirler. Yüksek iç algısı olan insanlar, mekanların enerjisini hissedenlerdir. Çünkü vücutları sürekli olarak çevreden sinyaller alıyor ve beyinleri sürekli olarak bu sinyalleri bilinçli hislere dönüştürüyor. Bu sihir değil, bu nöroloji. Jung, bu insanların sezgisel işlevlerinin son derece gelişmiş olduğunu söylerdi. Yüzeyde olmayanı algılama yeteneği, geleneksel beş duyunun bilinçli olarak kaydetmediği bilgileri yakalama yeteneği ve haklıydı. Fark şu ki, artık kanıtlamak için beyin tarayıcılarımız var, nörogörüntüleme çalışmaları. Yüksek iç algısı olan kişilerin insulalarında daha fazla aktivasyon olduğunu gösteriyor. İnsula, vücut sinyallerini bilinçle bütünleştirmekle sorumlu olan beynin kısmıdır. İnsulan ne kadar aktifse, etrafında neler olup bittiğini o kadar çok hissedersin ve ne kadar çok hissedersen, karar vermek için o kadar çok bilgiye sahip olursun. Vagus sinirinin liflerinin yüzde sekseni hakkındaki bilgileri aklında tutmanı söylediğimi hatırlıyor musun? İşte bu yüzden önemli, iletişimin yüzde sekseni vücuttan beyne gidiyorsa. Bu, vücudunun sürekli olarak beynine çevre hakkında bilgi verdiği anlamına gelir. Gergin bir yere girdiğinde, kalbin biraz hızlanır. Bir şeyler ters gittiğinde bağırsağın hafifçe kasılır. Tehlike olduğunda kasların sertleşir. Bütün bunlar otomatik olarak olur.
Bilinçsizce, herhangi bir rasyonel düşünceden önce. Jung buna beden bilgeliği diyordu. Vücudun bilinçli zihnin doğrudan erişimi olmayan bilgeliği depoladığına inanıyordu. Ve haklıydı, enterik sinir sistemi. Bilim adamlarının bağırsaktaki ikinci beyin dedikleri, beş yüz milyondan fazla nörona sahiptir. Beyinden bağımsız olarak bilgi işler ve çevresel uyaranlara, nörobilimin hala anlamaya başladığı şekillerde tepki verir. Şimdi, bu yeteneği nasıl gördüğünüzü değiştirecek kısım geliyor. Muhtemelen mekanların enerjisini hissetmek hakkında konuştuğunda, hayatın boyunca itibarsızlaştırıldın. Belki bu hisleri görmezden gelmeyi öğrendin. Hayal gücü olarak reddetmeyi. Garip görünmemek için hiçbir şey hissetmiyormuş gibi davranmayı. Bu bir hata. Nörobilimin nihayet düzelttiği bir hata. Huberman, iç algısına güvenen kişilerin daha iyi kararlar aldığını açıkladı. Çünkü diğer insanların görmezden geldiği bir bilgi katmanına erişimleri var. İrrasyonel davranmıyorlar. Daha rasyonel davranıyorlar. Çünkü daha fazla veri kullanıyorlar. Vücuttan gelen veriler, çevreden gelen veriler, çoğu insanın fark etmediği veriler. Jung daha da ileri gitti. Sezgisel işlevin, iyi geliştiğinde, kolektif bilinç dışına erişmeyi sağladığını söyledi. İnsanlığın paylaştığı deneyimlerin ve kalıpların deposu. Bir yere girdiğinde ve orada korkunç bir şey olduğunu hissettiğinde, kişisel deneyimini aşan enerji kalıntılarını yakalıyor olabilirsin. Acının, korkunun, neşenin, kutsalın arketipsel kalıpları. Bu mistik geliyor. Ancak sinir bilim artık buna inanmaya başlıyor. Epigenetik üzerine yapılan çalışmalar, travmatik deneyimlerin genetik olarak aktarılabileceğini gösteriyor. Belirli bir kokudan korkması şartlandırılan fareler, bu korkuyu yavrularına geçirdiler. Yavrular kokuya hiç maruz kalmamış olsalar da, ona korkuyla tepki verdiler. Eğer bu nesiller arasında oluyorsa, neden fiziksel alanlarda olmasın ki? Yoğun olayların yaşandığı yerler, bir tür bilgiyi saklayabilir. İlla ki doğaüstü olmak zorunda değil. Ama belki de henüz tam olarak anlamadığımız şekillerde fizik, elektromanyetik alanlar, kimyasal bileşikler, akustik kalıplar, hassas bedenlerin yakalayıp enerji olarak yorumladığı bir şey. Ve işte Jung ve Huberman'ı bir araya getiren, bu yeteneği geliştirmek için bir protokol. İlk olarak, bilinçli iç algıyı artırmak. Huberman, dikkati bedenin sinyallerine odaklayan pratikler öneriyor. Kalp atışına odaklanan meditasyon.
Bilinçli nefes alma. Fiziksel duyumlara tam dikkat. Bedeninizi algılamayı ne kadar çok pratik ederseniz, gönderdiği sinyallere o kadar duyarlı hale gelirsiniz. İkinci olarak, rasyonelleştirmeden önce güvenmek. Bir yere girdiğinizde bir şey hissederseniz, hemen reddetmeyin, hissi kaydedin, bedeninizde nerede hissettiğinizi not alın, ancak daha sonra rasyonel olarak analiz edin. Carl Jung buna, bilinçli zihni dayatmadan önce bilinç dışına alan tanımak diyordu. Üçüncü olarak, geriye dönük olarak doğrulamak. Bir süre sonra, geri dönüp ilk hissinizin doğru olup olmadığını kontrol edin. E bir partide tuhaf bir şey hissettiniz ve sonra bir kavga çıktığını mı öğrendiniz? Bir evde huzur hissettiniz ve o evin gerçekten sevgi dolu insanlara ait olduğunu mu öğrendiniz? Her doğrulama, yeteneğinize olan güveninizi güçlendirir. Dördüncü olarak, Jung'un aktif imgeleme tekniğini kullanmak. Bir yerde güçlü bir enerji hissettiğinizde, birkaç saniye gözlerinizi kapatın. İçtenlikle bu hissin size ne anlatmaya çalıştığını sorun. Görüntülerin, kelimelerin veya duyumların ortaya çıkmasına izin verin. Bu halüsinasyon değil. Zaten gerçekleşmekte olan bilinç dışı işlemeye erişimdir. Beşinci olarak, yoğun maruz kalmalardan sonra sinir sistemini düzenlemek. Huberman, fizyolojik iç çekmenin, burundan iki kısa nefes alıp ardından ağızdan uzun bir nefes vermenin, parasempatik sinir sistemini aktive ettiğini öğretiyor. Ağır bir enerjiye sahip bir yerde bulunduktan sonra, sisteminizi sıfırlamak için bu tekniği kullanın. Çoğu insan bu noktada durur. Ama ben daha ileri gideceğim. Mekanların enerjisini hissetme yeteneği sadece bir merak konusu değil, evrimsel bir araçtır. Bir yere girmeden önce, tehlikeyi sezebilen atalarımız daha çok hayatta kaldılar. Genlerini aktardılar. Milyonlarca yıl boyunca bu yetenek geliştirildi ve hala içinizde. Sorun şu ki, modern yaşam çoğu insanı duyarsızlaştırdı. Yapay ışıklar, sürekli sesler, kesintisiz dijital uyaran. Bütün bunlar sinir sistemini aşırı yükler ve ince sinyalleri algılama yeteneğini azaltır. En hassas insanlar, paradoksal olarak bu ortamda daha çok acı çekerler. Ama aynı zamanda başkalarının kaybettiği yeteneği koruyanlar da onlardır. Carl Jung, insanlığın ruhun derin katmanlarıyla temasını kaybettiğini yazdı. Modern yaşamın bizi bilinç dışından kopardığını ve bunun ciddi sonuçları olduğunu, nevrozlar, kaygı, boşluk hissi, anlam kaybı, bedeninizin bildiğini tekrar tekrar görmezden geldiğinizde içsel bir çatışma yaratırsınız. Hissettiğiniz ve hissetmenize izin verdiğiniz şey arasında bir bölünme. Huberman bunu nörolojik olarak doğruladı.
Düşük iç algıya sahip kişilerin duyguları düzenlemekte daha çok zorlandığı, kaygı ve depresyon olasılığının daha yüksek olduğu, iyi kararlar alma yeteneğinin daha düşük olduğu. Beden-zihin bağlantısı isteğe bağlı değil. Ruh sağlığı için temeldir. Yani bir mekanın enerjisini hissettiğinizde tuhaf davranmıyorsunuz. İnsan oluyorsunuz. Tamamen insan. Modern yaşam bizi koparmadan önce olmamız gerektiği gibi. Eğer bu kelimeleri duyarken bir şeyler hissettiyseniz, YouTube'da altta o altın kalp var, süper teşekkürler. Hisseden bir insan, hisseden başka bir insanı bu jestle tanıdığında bir şeyler olur. Bu sadece finansal destek değil, bu tanınmadır. Ve senin hissettiğini ben de hissediyorum demenin bir yoludur. Bunun gerçek olduğunu ben de biliyorum. Her süper teşekkür, bedenlerinin bildiğine güvenen insanların ağını güçlendirir. Şimdi size son parçaları vereceğim. Araştırmalar, ortamların sinir sistemini ölçülebilir şekillerde etkilediğini gösteriyor. Hastaneler kortizolü artırır, doğa azaltır. Kutsal alanlar beyin dalgalarını değiştirir. Kötü şeylerin yaşandığı yerler, hikayeyi bilmeyen insanlarda bile stres tepkilerini tetikler. Ortamdaki bir şey bilgi taşır ve bedeniniz bu bilgiyi okur. Carl Jung, psişik atmosfer dediği şeyden bahsetti. Bir alanı kaplayan enerjik kalite. Bu atmosferin gerçek olduğuna inanıyordu, İçeri girenleri etkilediğine ve hassas insanların bunu bilinçli olarak algılayabileceğine, diğerlerinin ise fark etmeden etkilenebileceğine. Sizinle hissetmeyen biri arasındaki fark, sizin yanlış olmanız değil, sizin daha bağlantılı olmanız, gerçeklikle daha uyumlu olmanız, gerçekte neler olup bittiğini algılamanızın daha olası olması. Nüfusun yüzde otuzu oldukça hassas kabul ediliyor. Bu insanlar uyaranları daha derin işliyor, daha çok hissediyor, daha çok algılıyor ve sıklıkla mekanların enerjisini hissettiğini bildirenler de onlardır. Bu tesadüf değil, bu nöroloji. Daha hassas beyinler daha çok bilgi yakalar ve bu bilgi diğer insanların deneyimlemediği hislere dönüşür. Zorluk hissetmeyi bırakmak değil, zorluk düzenlemeyi öğrenmek, bu yeteneği ona hakim olmak yerine bir araç olarak kullanmak. Her yoğun his tarafından felç edilmeden bedeninizin bildiğine güvenmek. Carl Jung bunu yaşadı. Son derece hassastı. Başkalarının hissetmediği şeyleri hissediyordu. Ve bir süre bu neredeyse onu yok ediyordu. bin dokuz yüz on üçteki ünlü psikolojik krizi kısmen nasıl işleyeceğini bilmeden çok fazla şey hissetmesindendi. Ancak bu hassasiyetle savaşmak yerine onunla çalışmayı öğrendiğinde bu onun en büyük gücü oldu.
Tüm çalışmalarının temeli. Hissettiğinizden korkmanıza gerek yok. E kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Her yer hikaye taşır, enerji taşır, bilgi taşır ve bedeniniz bu bilgiyi yakalamak için inşa edildi. Bu yeteneğe saygı duyduğunuzda, ona güvendiğinizde, onu geliştirdiğinizde daha eksiksiz olursunuz. Daha bağlantılı, daha çok siz. Sinir bilim, Carl Jung'un bir yüzyıl önce bildiğini ve bedeninizin her zaman bildiğini doğruladı. Mekanların enerjisini hissetmek hayal gücü değil, algıdır. Çoğu insanın erişimini kaybettiği gerçekliğin bir katmanının algısı. Mesele şu ki, bununla ne yapacaksınız? Bedeninizin hissettiğine güveniyor musunuz, yoksa kendinizi mi itibarsızlaştırıyorsunuz? Yorumlarda, bir yere girmeden önce o yerin enerjisini hissettiğiniz ve haklı çıktığınız bir anınızı bizimle paylaşın. Belki bir mekana adım attığınızda içinizde aniden bir rahatsızlık hissi oluştu. Ya da tam tersi. İçinizi tarifsiz bir huzur kapladı. İşte o an, aslında bedeniniz ve zihniniz arasındaki güçlü bağın bir işaretiydi. Bu deneyimler çoğu zaman sadece bir kuruntu olarak etiketlenir. Ancak aslında derin bir nörolojik ve psikolojik temele sahip olabilirler. Peki, bu iç sesimiz bize ne anlatmaya çalışıyor olabilir? Carl Jung bu tür deneyimleri eş zamanlılık olarak adlandırmıştı. Yani anlamlı tesadüfler. Jung'a göre evrenin derinliklerinde birbirimizle bağlantılıyız ve bu bağlantılar beklenmedik anlarda kendini gösterebilir. Peki, bilim bu duruma ne diyor? Andrew Huberman gibi sinir bilimciler iç algı kavramını vurguluyor. İç algı, vücudumuzun iç sinyallerini algılama yeteneği. Kalp atış hızımızdan nefes alışverişimize kadar birçok sinyal, beynimize sürekli bilgi gönderiyor. Vagus siniri, bu iç algı sürecinde kritik bir rol oynuyor. Vagus siniri, beyin ile vücut arasında bir köprü görevi görüyor ve iç organlarımızdan gelen bilgileri beyne iletiyor. Bu sayede vücudumuzdaki en ufak değişiklikleri bile fark edebiliyoruz. İç algı yeteneğimiz sadece fiziksel durumumuzu değil, aynı zamanda duygusal durumumuzu da etkiliyor. Bir ortama girdiğimizde hissettiğimiz enerji, aslında o ortamdaki insanların duygusal durumlarının bir yansıması olabilir. Bu nedenle beden bilgeliğine kulak vermek çok önemli. Bedenimiz bize sürekli mesajlar gönderiyor. Bu mesajları anlamak ve onlara göre hareket etmek hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımız için büyük önem taşıyor. Tıpkı Sultanahmet Camii'ne ilk kez girdiğinizde hissettiğiniz o derin huzur gibi. Ya da kalabalık bir pazarda aniden hissettiğiniz o gerginlik.
Bunların hepsi bedeninizin size gönderdiği değerli bilgiler. Unutmayın, sezgileriniz ve bedensel duyumlarınız sizi hayatta yönlendirecek güçlü birer araç olabilir. Onlara güvenin ve kendi iç sesinizi dinlemekten asla çekinmeyin.